Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta sin tilke ayatul Kur'ani ve kitabin mubin. Tasin işte sana bu Sure-i Celile'de anlatılanlar Kur'an'ın hükümleri, pek açık olan hakkı, batılı, helal ve haramı iyice açıklayan büyük bir kitabın ayetleridir. Bu Sure-i Celile'de anlatılanlar Kur'an'ın ve kıyamete kadar olacaklar kendisinde pek açık bir şekilde yazılıp ilgililerine açıklanmış olan Levh-i Mahfuz namındaki bir kitabın ayetleridir. Hudev ve buşra lil mu'minin. Bu ayetler inananlar için doğru yolu gösteren büyük bir hidayet rehberi ve cennet müjdesidir. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُقِنُونَ. O mümin kimseler ki o farz namazları hakkıyla kılarlar, zekatı verirler. Onlar sadece onlar ahirete de yakinen inanırlar. İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhireti zeyyennâ lehum a'mâlehum fehum ya'mahûn. O kimseler ki ahirete inanmamaktadırlar. Gerçekten de biz imtihan olsun diye kendilerine şehvet ve kuruntular vererek onlar için kötü amellerini süslemişizdir. Bu sebeple onlar yaptıklarının akıbetini düşünmeksizin o işlerle uğraş içinde bocalayıp durmaktadırlar. Ulaikellezine lehum su'ul azabi ve hum fil ahireti humul ahsarun. İşte sana ancak onlar dünyada öldürülmek ve esir edilmek gibi kötü azap sadece kendilerine ait olan kimselerdir. Ahirette ise ancak onlar iman etmeleri halinde kazanacakları birçok mükafatı kaçırmalarının yanı sıra sonsuz azabı hak ettiklerinden en çok zarar edenlerin ta kendileridirler.
Ve inneke latulakkal Kur'ane min ledun hakimin alim. Muhakkak ki bu Kur'an sana bütün hükümleri ve hikmetleri her yönüyle kavrayıcı bir şekilde bilen büyük bir hakim ve geçmiş, gelecek, mevcut olan ve olmayan her şeyi hakkıyla bilen yüce bir alim tarafından elbette iyice öğretilip verilmektedir. İz kâle Musa li ehlihi inni ânestu nâra se'âtikum minha bi haberin ev âtikum bi şihâbin kabesin leallekum tasdalûn. Hani Musa Medyen'den Mısır'a giderken karlı ve karanlık bir havada yolunu kaybedince ailesine gerçekten de ben net olarak bir ateş gördüm. Yakında o yolun durumundan size bir haber getireceğim. Yahut siz ısınasınız diye size ateşten alınma bir meşale getireceğim demişti. فَلَمَّا جَاءَهَا نُودِيَ اَنْ بُورِكَ مَنْ فِي النَّارِ وَمَنْ حَوْلَهَا وَسُبْحَانَ اللّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Oraya geldiğinde ise nida olundu ki gerçekten bu ateşin bulunduğu yerdeki Musa aleyhisselam ve melekler de etrafında bulunan peygamberlerin mabet ve mezarlarını barındıran Şam toprakları da birçok hayır ve berekete mazhar olarak mübarek olsun. Kelamının beşer sözüne benzemesinden tenzih ve tesbih bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ya Musa innehu enallahul azizul hakim. Ey Musa, muhakkak şu bir gerçek ki her istediğini yapmaya güçlü bir aziz ve yaptığı her şeyde hikmetli bir hakim olan Allah ancak benim. Ve elqi asak felemma ra'aha tehtezzu keenneha cannun vella mudbirav ve lem yuakkib ya Musa la tehaf inni la yekhafu ledeyyel mursalun.
Şimdi sana verdiğim mucizeyi görmen için asanı yere bırak. O onu attığında sanki gerçekten o küçük bir yılanmış gibi çokça kıpırdanır bir halde görünce arka dönerek kaçtı da geri dönmedi. Tarafına bile bakmadı. O zaman biz buyurduk ki, ey Musa, benden başka hiç kimseden korkma. Çünkü gerçekten ben varken benim katımda vahye muhatap olan peygamberler o manevi hale daldırdıkları bir sırada hiçbir şeyden korkmazlar. Benim katımda vahye muhatap peygam vahye, vahye muhatap olan peygamberler o manevi hale daldıkları bir sırada hiçbir şeyden korkmazlar. İlla men zaleme thumme beddele husnen ba'de su'in fe inni gafurur rahim. Lakin diğer insanlardan her kim bir günah işleyerek zulmeder fakat sonra o kötülüğün ardından o kötülüğün ardından tövbe ederek onu amel defterinden sildirip yerine bir güzellik getirirse onun da korkması gerekmez. Zira şüphesiz ki ben tüm günahları çokça bağışlayan bir gafurum, kullara çok acıyarak korkularını gideren bir rahimim. Ve adhil yedeke fi ceybike tahruc beyzâe min gayri su'in fi tis'i ayat fi tis'i ayatin ila firavune ve kavmihi innehum kanu kavmen fasikin. Bir de sağ elini elbisesinin yakasının içerisine sok ki o alıcı hastalığı gibi hiçbir kusur bulunmaksızın bakılamayacak bir şekilde parlak ve bembeyaz bir halde çıksın. Artık haydi sen dokuz mucizeyle birlikte Firavun'a ve kavmine git. Zira şüphesiz onlar Allah'ın emrinden çıkan fasıklar topluluğu olmuşlardır. فَلَمَّا جَاءَتْهُمْ آيَاتُنَا مُبْصِرَةً قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُب۪ينٌ. Böylece apaçık bir halde ayetlerimiz onlara geldiği zaman Firavun ve adamları inanacakları yerde işte bu aşikare bir büyüdür dediler.